DESSMAN Asansör olarak bugün Özuçallar Grup A Ş yapılarındaki asansörlerin kontrol ve denetimine geldik. Ben şirketin genel müdürü Osman Kayacı ve şirketimizin sorumlu makine mühendisi Sabri Korkmaz. Asansörlerimizi sizlerin kullanımına açmadan önceki son kontrolleri büyük bir titizlikle yerine getirmek için buradayız.
Asansörümüz seksen bir elli yirmi sekiz, seksen bir yirmi ve seksen bir yetmiş engelli yönetmeliğine uygun olarak tasarlanmıştır. Asansörümüz on kişilik olup sekiz yüz kilogram kapasiteye sahiptir. Asansörümüz C E ve T S sertifikalarına sahiptir. Asansörlerimize DESSMAN Driver sistemini kullanmaktayız. Asansörlerimize periyodik sistem yazılımı güncellenmesi yapılmaktadır.